Selam canlarım. Bugün birlikte sizlerle bu elbise modelini çalışacağız. Şimdi ilk bakışta pantolon gömlek gibi duruyor ama daha dikkatli baktığımızda aslında bunun bütün bir elbise olduğunu anlıyoruz. Bu arada kalıbı tek elimle anlatacağım çünkü bir elimde telefon var. O yüzden böyle idare edeceğiz. Şimdi öncelikle temel beden kalıbımızı şu şekilde kağıdın tam kenarına değil birazcık daha gerisine yerleştireceğiz. Çünkü bakın burada pat var ya, hani bu patı yapabilmek için ön tarafta alana ihtiyacımız var. O yüzden burayı birazcık geriye alıyoruz. İşte bu pat payı kadar veya şöyle yapabilirsiniz. Zaten bu sadece şu üstteki kısımda olacağı için buraya ek bir parça koyarak da yapabilirsiniz ama ben bu şekilde yaptım. Şimdi ilk önce geldik. Pat payı kadar geriye işaretimizi aldık. Temel beden kalıbımızı buraya yerleştirdik kumaş katına ve boyunu istediğimiz kadar uzattık. Daha sonra bunu belden ayırdık. Çünkü bakın burada bir ayrım var. Belden ayırdıktan sonra alt kısmını normal elbise etek yapar gibi şöyle genişletmek için işaretlerimizi koyduk. Bunu keseceğiz. Aralarını istediğimiz kadar açacağız. Alttan sadece, tabii ki üstten ayırmadan. Ve alt kısım hazır olmuş olacak. Burada zaten asıl önemli olan, asıl olay kısım üst taraf. Şimdi üst tarafı yapabilmek için de oynatmamaya çalışıyorum telefonu, o yüzden. Şimdi üst tarafı yapabilmek için belden ayırdık zaten. Alt kısım artık yok. Üst kısma ilk önce geliyoruz. Patı bir hazırlıyoruz. Düğme ilik yeri, altında kalacak kısım ve dikiş payı. Sonra bunun şurada şöyle bir boşluklarımız var. Onu da yapabilmek için, ya boşluk dediğim bolluk payımız yani. Onu yapabilmek için şöyle bir tane işaret koydum ve buraya pay verdim, tamam mı? Sonra bir dakika, biraz karanlık oldu gibi. Daha sonrasında bunun kopyasını alıyoruz. Arayı açıyoruz, buraya pay veriyoruz. Şu şekilde çizdim ben. Daha sonrasında şu kuşak kısmını yapabilmek için de payı verdik ya hani, bu payın şöyle ortasına doğru şöyle kenarlardan ve patın ucundan şöyle gelip kuşak yapıyoruz. Bunu böyle uzatıyoruz, tamam mı? Daha sonra Ben şurada şöyle bir yaptım. Bunu aşağıya istediğimiz kadar kuşağı uzatıyoruz bu şekilde. Ve burasını düğmelenmiş gibi düşünebilirsiniz. Yani bunu ben size göstermek için bu şekilde yaptım. Ama bu tabii ki ayrı olacak. Kumaş katı değil. Ayrı ayrı iki adet kesilecek bu parçadan, tamam mı? Bu şekilde kuşakları aşağıya doğru uzatıyoruz. Ve bunu bir dakika şöyle pay verdik yukarıya. Sonra kuşağı uzattık istediğimiz kadar ve bu şekilde bağladığımızda tıpkı buradaki gibi görünüyor. Sonra bunu yaptık ya hani, şunu şöyle arkaya çevireceksiniz kuşak kısımlarını ve bunu şu alt kısımdan etekle birleştirdiğinizde kalıp tamamen hazır olmuş olacak. Yaka yapmayı falan daha öncesinde anlattım. Bu arada şuradaki payı vermeyince onu da yaptık. Yaptım yani daha doğrusu. Şöyle. O payı vermeyince bakın buradaki büzgüler böyle güzel olmuyor. Şöyle bakın. Burada yukarıya doğru şöyle gitmiş. Bir dakika, netlemedi. Şöyle bakın burada, buradaki gibi, görseldeki gibi payları görüyoruz, büzdürmeleri görüyoruz ama paysız olan da bunu çok az görüyoruz. Ve zaten bu paysız olan bedenimize tam oturacağı için yine buradaki gibi böyle büzgülü olmayacak. O yüzden bu arayı açıp pay veriyoruz. 5 santim, 6 santim ne kadar istiyorsanız. Ve bu şekilde güzel büzgülü bir elbisemiz olmuş oluyor. <clears throat> Sonra pat kısmını vesaire şunları kaldırayım şimdilik. Pat kısmını dikiyorsunuz. Alttan birleştiriyorsunuz. Kolları birleştiriyorsunuz. Yakayı yapıyorsunuz. Yakayı daha önce söylediğim gibi anlattım. Ve bu şekilde kalıbımız hazır olmuş oluyor. Şimdi size bir sorum var. Videoyu izleyenler. Kuşağı çizdik ama nasıl temizleyeceğimizi anlatmadık. Şimdi size sorum da bu. Kuşağı nasıl temizleyeceğiz? Şimdi aşağıya doğru uzattık bunu. Bir dakika, yine yapıştı. Aşağıya doğru uzattık bunu. Tamam mı? Ama bunu Bu böyle kalamaz. Kenarlarının temizlenmesi gerekiyor. Biz burada görüyoruz ki iki parça kullanılmış. Yani üst üste koyulup dikilmiş, dikiş payları içeride kalmış. Yani böyle kıvrılarak dikilmemiş. Onu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla kuşağı şimdi bedenin aynısından iki tane daha kesip astar gibi dikersek bu sefer üst taraf çok bunaltıcı olur. Güzel olmaz. Diyelim ki kuşağı şöyle yaptık. Kuşaktan işte geldik yukarıya doğru şöyle bel hizasını bitirdik. O zaman yukarıda izi olur, görünür, hoş olmaz. Peki ne yapacağız? Size sorum bu. Kuşağı nasıl temizleyeceğiz? Bilenler yorumlarda yazsınlar. Ekran görüntüsü de tabii ki şöyle yerleştireyim. Paylı olanı da yerleştireyim. Şuraya koydum şöyle. Kuşağı nasıl temizleyeceğiz? Ekran görüntüsü alabilirsiniz bu arada. Şöyle. Ve işte benim yanlış yaptığımı düşündüğünüz ya da atladığımı düşündüğünüz şeyler varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Anlamadığınız kısımlar varsa onları da yorumlara bekliyorum. Kalıbımız bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.